Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bomba Sinan Oğan iddiası görünen bu deyip duyurdu. Değerli izleyenler, Kemal Kılıçdaroğlu'nun %5 gibi bir fark yemesiyle seçimin kaybedeni olduğuna dikkat çeken Akşam Gazetesi yazarı Kurtuluş Taiz, bu tabloyla ikinci turun galibinin şimdiden Erdoğan olacağı söylenebilir. Sinan Oğan'ın katkısı olsa da olmasa da görünen ikinci turda Erdoğan'ın ciddi bir farkla seçimi alacağı dedi. Taiz yazısında AK Parti yine sandıktan birinci parti olarak çıktı. Cumhur İttifakı da birinci oldu. MHP aldığı %10'u aşan oy oranıyla büyük bir başarıya imza attı. Yeniden Refah Partisi de %3'e yakın oy alarak önemli bir başarıya imza attı. HDP'nin oyları düştü. Seçimin sürprizi Sinan Oğan'ın %5,3 gibi bir oy alması oldu. Seçimin kaybedeni ise Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Erdoğan birinci turda kazanamasa da Kemal Kılıçdaroğlu %5 gibi bir fark yemesiyle seçimin kaybedeni olduğu kesinleşti. Gelelim seçim gecesine. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş gecenin palyaçoları olarak seçimlere renk kattılar. Arada çıkıp Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı oldu gibi açıklamalarla komiklikler yaptılar. Açıklanan Anka verilerine göre bile Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu'na %4 fark atmıştı. Net olan şu, Erdoğan 14 Mayıs seçimlerinin karşısındaki büyük ittifaka rağmen sandıktan 49 gibi Kemal Kılıçdaroğlu'na 5 puanlık bir fark atarak kazandı. AK Parti 20 yıllık iktidarına rağmen birinci parti olmayı sürdürüyor. MHP sandıktan güç kazanarak çıktı. Cumhur İttifakı kazandı. Millet İttifakı hem Cumhurbaşkanlığı seçimlerini hem de parlamentoyu kaybetti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.